Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Hurmeti habibikel emin. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid-dâreyn Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid-dâreyn Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikül mübin. Muhammedur Resulullah sadıkul va'dil emin. Aziz müminler, asil Müslümanlar, iki hafta istirahattan sonra yine Allah'ımızın lütfuyla, inayetiyle siz mümin kardeşlerimizin de gayretiyle, koşuşmasıyla yine burada bıraktığımız dersleri tekrar işlemeye ve üzerinde durulması lazım olan mevzuları anlatmaya, açıklamaya devam edeceğiz. Cenab-ı Rabbül Alemin cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i kendi rızasından ayırmasın. Yaptığımız derste kadın erkek meselesi ve bunlar üzerinde dinimizin, şeriatımızın hükümlerini, hikmetlerini ayrıntılı bir biçimde izah etmeye çalışmıştık. Bahusus kadınların yaratılışı ayrı olduğu için onlarla alakalı hükümler de ayrı tecelli etmiştir demiştik. Kadınlarla alakalı hükümlerde dikkat ederseniz bir değişiklik, erkeklere nazaran bir farklılık zuhura geliyor. Bu yaratılışın tabii sonucudur.
Kadınları hususi mahiyette, hususi bir gaye için, hususi bir fıtratla, hususi bir letafetle yarattığı için Cenab-ı Hak, onun yaratılışına uygun hükümler ve kanunlar koyuyor. Onun menfaatine, onun hayrına, onun ihtiyacına uygun şekilde gayet şefkatli ve gayet merhametli kanunlar koyuyor. Merhametli kanunlar. Kadının yaratılışına uygun olanı halkı icat ediyor ve kadınlar hakkında Hazreti Allah Celle Celaluhu ne emretmişse, ne hüküm koymuşsa mutlaka kadının hayrına, kadının mutlaka yaratılışına uygun, yaratılış hikmet ve gayesine muvafık tecelli edecek. Onun dışında kim ne söylerse söylesin, hangi felsefe, hangi fikir, hangi cereyan, hangi akım, hangi rejim, hangi sistem ne söylerse söylesin, Kur'an'ın dışında kaldığı müddetçe Müslümanın iltifat etmesine hiçbir surette imkan ve ihtimal yok. Bakınız Kur'an-ı Mübin bu mevzuda bizzat Hazreti Adem Aleyhisselam'ın çocuklarına, Beni Adem'e şu şekilde hitap ediyor. Şu şekilde hitap ediyor. Araf Sure-i Şerifesi'nin yirmi altıncı ayet-i kerimesi. Araf Suresi. Estaizu billah. Ya Beni Adem. Ayet-i ilahiye bütün beşeriyete, bahusus Beni Adem'in seçkin, Allah'ın sevdiği, memnun olduğu Müslüman, mümin topluluğa hitap ediyor. Ya Beni Adem'e kad enzelna aleykum libasen yuvari sevatikum ve rişen ve libasut takva zalike hayr. Bizzat kanun-i ilahi olarak tecelli ediyor. Ey Adem'in çocukları! Ey Hazreti Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden gelenler! Ya Beni Adem!
Kad enzelna aleykum libasen, sizin üzerinize hani vücudunuzun dışında iskelet dediğimiz et ve kemikle döşeli bulunan vücuttan ayrı olarak kadınlar için, erkekler için ayrı ayrı size libaslar, elbiseler, giyim vasıtaları halk ettik, icat ettik. Size doğduktan sonra, çıplak olarak dünyaya geldikten sonra sizin için elbise, libas, elbiseyi halk eden, elbiseyi size temin eden, tedarik eden, tabiat aleminde elbise yapmanız için mevcut olan kanunları, nebatları, hayvanları ortaya koyan bizzat Hazreti Allah'tır diyor Kur'an-ı Kerim. Elbise, libas. Kad enzelna aleyküm libasen. Libas, elbise. Allahu Teala'nın koyduğu fıtri bir kanundur elbise. Yaratılışın icabıdır. Elbisesiz insan tasavvur etmek mümkün değildir. Hayvanlar böyle bir kanuna tabi değiller. Ağaçlar da böyle bir kanuna. Onlar doğdukları gün, yaratıldıkları gün aynı libaslarıyla, elbiseleriyle zuhur ederler. Hayvanlara dikkat ediniz. Bir keçi yeryüzüne oğlak, keçi yavrusu getirdiği zaman, bir koyun yeryüzüne kuzu getirdiği zaman veya sığırlar neyse yeryüzüne yavrularını getirdikleri zaman onların elbiseleri sırtında gelmektedir. Doğdukları gün ana rahminden dünyaya geldikleri dakikada hayvanların elbiseleri, derileri, yünleri vesaireleri, postları beraber dünyaya geliyor. Rabbül Alemin onlara daha sonra elbise yahut libas emretmiyor. Doğdukları gün elbiseli, libaslı, derili, yünlü, tüylü, postlu vesaireyle yeryüzüne gelmiş oluyorlar. Ağaçlar da öyle. Dikkat ederseniz her bir ağaç, her bir nebat, her bir bitki yeryüzüne örtülü olarak, libaslı, perdeli, hususi surette yaratılmış, hazırlanmış ve hayata geldiği gün planlanmış olarak geliyor.
Bunların dışında cereyan eden sadece insandır. İnsan yeryüzüne ana rahminden gelirken çıplak olarak gelir, arkasından da Hazreti Allah Celle Celaluhu o insanlara derhal libasını, elbisesini halk ve icat eder. Kad enzelna aleyküm libasa. Size libas, elbise inzal eden, halk eden, size bunu yeryüzünde bir kanun olarak ortaya koyan bizzat Rabbül Alemin'dir diyor Kur'an-ı Kerim. Bu elbiseler neye yararlar? Tabii bunun hikmetini de Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Yuvari sevatikum. Avret mahallinizi mutlaka örter bunlar. İnsanlar ile hayvanat arasında en mühim bir fark avret mahalli. Avret mahalli. Yani insan ile hayvan arasında hususi